Merhaba değerli dostlar. Suatpazarda kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Ankara'nın Çubuk ilçesinde bulunan kanatlı hayvan pazarına geldim arkadaşlar. Kesimhanenin karşısında. Bir fiyat alalım bakalım ne durumda. Piyasada bir hareketlik var mı arkadaşlar? Devam edelim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar bu arada. Hindiler, tavuklar gelmiş. Bakalım şuradan aşağıdan fiyat alacağım arkadaşlar. Kaça liraymış abi? Selamünaleyküm. Kaç lira diyorlar?
Bir dilim ekmek dönsün orada ya. He? Bir dilim ekmek dönsün. Kaç para yapıyor? Dur bir.
üç bin altı yüz yapar, on iki tane alacağım.
üç bin altı yüz senin hesaptan yapar. Onun hesaptan ne yapar? Bir arayı bulalım şimdi. üç yüz yirmi beşten onun hesaptan on iki tane mi?
He.
üç bin dokuz yüz lira. üç bin yedi yüz elliye verelim mi?
Yok yok.
on iki tanesini üç bin yedi yüz elliye.
üç bin altı yüze verirsen olabilir.
Ya adam hiç kar etmeden sana verir mi ya?
Verirse dedim canım, işi, işine gelirse verir. Tamam, üç bin yedi yüz olsun, sıkıntı değil, tamam. üç bin yedi yüz, on iki tane.
on iki tanesi üç yedi yüz.
üç bin yedi yüz elliye al, ver on iki tane adamlar götürsün.
yedi yüz, yedi yüz. yedi yüz, yedi yüz.
üç yedi yüze.
Benlik bir şey yok kardeş.
üç bin yedi yüz olur mu?
Benim cebime giren bir şey yok yani. Ben ortalık olsun diye yüz elli ondan kestim.
Biliyorum ben, biliyorum, ben de senin gibiyim.
yüz elli de senden kestim yani. Meyancılık yapıyorum şurada işiniz olsun diye.
Tamam, teşekkür ederim.
üç bin yedi yüz elliye ver on iki tane adamların işi görülsün.
üç yedi yüz elliye on iki tanesi. Alana satana hayırlı olsun arkadaşlar. Devam edelim. Kuş gelmiş. Başkanım kolay gelsin. Hayırlı işler. Kaç lira bu kuşlarımız?
Tane yüz elli abi.
yüz elli lira. Başka var mı? Peki hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Şöyle devam edelim. Aa, ne olmuş bunda? Hem kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Kaç lira bu kaliteler?
beş yüz elli beş yüz.
Şu beş yüz elli, şu da beş yüz. Kazlarımız ne kadar abi?
iki bin iki yüz diyorum tanesine.
iki bin iki yüz lira tanesi.
Orijinal Kars kazı.
Kars, erkek mi bunlar?
Erkek. Erkek.
İkisi de erkek.
Buğdayla beslenmiş orijinal on numara beş yıldız.
Oo, Kars kazı.
Bravo ya.
Ay maşallah. Arkadaşlar beş yüz elliye beş yüz.
Gaza gel, doğal gaza gel.
<laughs> Hadi kolay gelsin abi, hayırlı işler olsun. Yeğenim gene ateşi yakmış.
Yeğenim ne yaptın? Ateşi yakmışsın gene. Kolay gelsin. Gördün mü kendini geçen? İzledin mi?
Adamım.
Suat Pazar'da. Kardeşim kaç lira diyorsun bunlara?
dört yüz.
dört yüz lira.
Köy malı.
Köy, köy tavuğu mu horozu mu bunlar?
Köy horozu.
Köy horozları dört yüz lira diyor.
Aynen.
Değil mi? Güzelce ısınıyorsunuz maşallah. Hadi kolay gelsin.
Bunu kesme, bu tavuk bin lira. Bir, bir satılsın diye buraya getirdim.
Bahçemde ne tavuklar vardı? Denizli vardı, şu vardı, bu
Selamünaleyküm başkanım, ne getirdik?
Var mı
vardı.
Kaliteler gelmiş.
Bir andut getirdik abi.
Bir andütler kaç lira abi?
Abi şu anda biz dokuz yüz istiyoruz ona abi.
Tanesi de mi?
Bir andut dokuz yüz lira.
Ha, bir andüt.
Şu ikisini alayım.
Al abi.
Ama bu da zayıfmış ya. Bu da kesmeye gelmez. Ne verecek ikisine? Ha, bir şey söyle de gideyim. Soğukta bekle.
İkisine ikisine bin üç yüz lira vereceksin abi.
Niye bin lira altında ötüsün bunların ikisini?
Yo abi öyle pazar sen başka yok. Öyle pazar yok abi. Şu olsa olsa haftaya getiririz abi. Haftaya bin lira tane.
bin üç yüz liraya diyor çiftine.
Lan yok, keseceğim ben ya.
Evet, devam edelim.
Marslardan çıkar. Acil.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işler olsun. <laughs> Kaliteler gelmiş. <laughs>
Buna ne istiyorsun hacı?
Oo.
Sen dur bin iki yüz lira sana. Sen almıyorsan bin iki yüze koy abi. Sana da bir zahmet bir koy abi malım benim. Sen bir koy. Millet ucuz mal istersen internetten al bin yüz liraya mavi birer milyar abi.
bin iki yüz olmaz arkadaşlar.
Siyah alayım ya, siyah.
Değil mi?
Kazlar kaç liraymış başkanım?
Furkan gazla ne diyor?
Vallahi alamıyorum bir milyara ya. Bir milyara alamıyorum abi mavi tavuğu alamıyorum ya. Üstüne satılsın diye getirdik ya. Bir milyara alamıyorum abi. Ben
Güzel bir şey istiyorsan ondan al.
Toplu bin liraya vereceğiz. Tavuk abi.
Kaç lira?
Yandı tavuk.
yirmi beş otuz tanesi bin liraymış arkadaşlar. Toplu olarak veririm diyor abimiz. Kazlar toplu yirmi beş otuz tanesi bin lira. Güzel bence. Çünkü tanesi işte bin beş yüz iki bin arasında geldiği için kazlar. Abi kolay gelsin, hayırlı işler. Hayırlı işler olsun. Kaç lira dedik abi kazlara?
bin iki yüz diyoruz abi.
bin iki yüz toplu olursa bin liradan veririz.
bin liradan
Hayırlı işler, hayırlı pazarlar.
Kaz bin iki yüz. Selamünaleyküm emmi, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Kaliteleri getirmişiz gene.
Her taraf kalite abi.
Abi neler var neler, kaç lira diyoruz bunlara?
Bunlar beş yüz lira abi.
Hani erkeğe vermemişsin.
beş yüz. <laughs> Merhaba abi, kolay gelsin.
Merhaba.
Almaya mı geldik, sat, satıyoruz mu?
Vallahi hem alıcı hem satıcıyız biz.
<laughs> Maşallah.
Dur alıcı satıcı kaç para horozlar?
Horozlar kaç lira?
altı yüz lira.
Aha.
altı yüz lira. Vallahi kurbanlıklar bu sene bundan ucuz.
Ucuz.
<laughs> A-
<laughs> Kurbanlıklar bundan ucuz.
Kurbanlıklar kaç paraya gidiyor dayı?
Abi burası kaç lira dedim? Bu da mı beş yüz? Bu da dört yüz.
Ördekler
Ördeklerde dört yüz liraymış arkadaşlar. Gelirseniz Çubuk Kanatlı Hayvan Pazarı.
Ya şimdi altı yüze de bu beş yüze vereceğim. O kadar da şey değil, kabadayı şeydir, kabadayıdır o.
beş yüze verir ya, beş yüz.
gel horozlara bakalım.
<laughs> Şu içeridekiler kaç lira abi?
Veririz ya dayı, gelsinler de.
Şu içeride var. Hint, Hint tavuğu değil mi onlar?
Onlar altı yüz lira abi. Abi.
Bunu soruyorlardı da abi la.
Ya şimdi sabotaj yapıyor. Köylüler çok katlar demesinler ya.
Hint tavuğu var mı diye altı yüz liraymış.
altı yüz yedi yüz altta da var bak.
Altta da var arkadaşlar. Bakın Hint altı yüz yedi yüz arasında abimiz verecek.
altı yüz yedi yüz aralık.
Hint horozu değil, Hint tavuğu soran arkadaşlar vardı. Gelirseniz abimiz burada. Her perşembe geliyor arkadaşlar. Yardımcı olur. Abi hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Daha Adem abimize gidelim. Arkadaşlar bu tarafta kimse yok. Oo, hindilerden, horozlardan var. Adem abim telefonla konuşuyor herhalde. Adem abi selamünaleyküm. Hayırlı işlerin olsun. Dayı kolay gelsin. <laughs> Hoş bulduk. Ne var ne yok, iyisin.
Elhamdülillah iyiyim, iyiyim, hoş geldin.
Gene kaliteler sende abi.
Evet, aynen öyle.
Hindilerimiz kaç lira dayı?
bin sekiz yüz.
bin sekiz yüz lira şöyle.
Evet.
Orada denizli horozu var herhalde. İyi ötüyor orada.
Evet, denizli ötüyor, evet.
Az önce bak sesini duydum.
Ötüyor, bunlar da ötüyor, bunlar da ötüyor, bunlar da denizli.
Denizli bunlar.
Evet.
Şuradan bir gidelim abi. Şuna ne dedik?
bin lira horozu, güzel kalite.
Hint horozu bin lira. Kalite.
Evet.
Adem abimizde olur. Bakın çeşit boldur arkadaşlar gelirseniz. Buna ne dedik Adem abi? Bunun fiyatı?
O da altı yüz, ben bir tane tek olduğu için.
Bir tane olduğu için. Çift olsa ha.
Evet, fark eder. Bunlar köy tavuğu.
Bunlara ne dedik? Köy tavuklarımız kaç?
yedi yüz lira köy tavukları.
yedi yüz elli lira.
Evet. Burada köy tavuğu.
Kuşlarımız var. Burada kuşlarımız kaçtan başlıyordu Adem abi?
Evet.
Şu kuşları yüz, yüz elli geldim mi Adem abimiz yardımcı olur.
Ya yüz, yüz elli, iki yüz işte duruma göre. He.
Şu denizlilerimiz vardı değil mi abi?
Burada köy tavuğu. sekiz yüz, evet, bunlar sekiz yüz ucuz bugün.
sekiz yüz, sekiz yüz ucuz.
Tanesi ucuz he. sekiz yüz.
Soğukta Adem abimiz ucuzlattı arkadaşlar.
He.
Şu Hintler ne kadar abi? Şu Hint var.
Tavuk kırma, horoz şey. bin iki yüz lira horoz, sekiz yüz lira tavuk.
bin iki yüz. Ördeklerimiz de var abi içeride.
Ördek güzel bir çift var da siyah gözükmüyor şimdi. Şunlar güzel.
Ee, şu, şu biri şurada, biri de şurada arkadaşlar, şurada.
Biri o, biri de şu. He.
O çiftimiz ne dedik abi?
bin lira ikisi.
İkisi bin lira. Evet, Adem abimiz de arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın ee, direkt kesimhanenin karşısından gelirseniz yardımcı olur.
Hı hı. Burada da bir horozumuz var da güzel kalite.
Heh, o içeride kalitemiz. Oo, maşallah.
Çıkaramadık he. Güzel kalite.
Buna ne dedik abi? Bunun fiyatı.
bin beş yüz.
Bu da bin beş yüz lira.
Evet.
Şu mavi horoz.
Böyle bakın. O mavicimize ne dedik? Horozumuz beş yüz lira gelirseniz.
beş yüz. Bunlar deniz işte.
Heh, az önce ötenler bunlardı arkadaşlar.
Evet.
Bunlar ne dedik abi?
sekiz yüz, sekiz yüz tane sekiz yüz.
Tane sekiz yüz. Kaz, ördekte kazlarımız bin üç yüz.
bin üç yüz kaz onlar, bin üç yüz tane.
Kaz.
He.
Evet arkadaşlar gelirseniz Adem abimiz. Hayırlı işlerine olsun Adem abicim, kolay gelsin.
Allah razı olsun. sıfır beş yüz otuz üç yüz doksan üç doksan sekiz sıfır yedi.
Evet. Telefonu da bu Adem abimizin, ararsınız arkadaşlar. Kaliteli Hint horozları, deniz horozları, ördek, kaz hepsi var.
Çay vereyim, çay içeyim diyor.
İçmişle beraber Adem abicim, hayırlı işler, hayırlı pazarların olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Devam edelim arkadaşlar şöyle. Burası işte haftanın perşembe günü kuruluyor. Soğukta biraz az olur arkadaşlar gelen giden. Ha, şunu soranlar vardı arkadaşlar. Bakın burada var abimizde.
Ellerinizi de getirin onları bak. Ellerinizi alın gelin. Elinize getirin.
Alındı mı satıldı mı acaba?
Sattı.
Kaça sattı abi onları?
Onları üç yüz elli T L verdi tam.
üç yüz elli şere mi? Şunu başka getirmiş mi? Burada bir şey yok.
Başka yok.
Şunlara kaç diyor? Şu tavşana falan kaç dediyse acaba? Bir gelsinler. Merhaba abi, kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Tamam, teşekkür ettim.
Ne, neyimiz getirdik dayı?
Ben bir şey getirmedim. Niye?
Bu hafta getirmedin.
İyi tavuk olmadığı için çıkmıyorum akraba.
Öyle mi?
Tabii bana iyi tavuk olacak. Ben Ramazan bayramından sonra gayrı efsane gibi buraya dönüyor.
Oo.
Ha, kalite geliyor gayrı.
Efsane gelir, kaliteler gelir o zaman.
Ben abi ben hasta bir çok tavuk satamam.
İnşallah. Eyvah eyvah.
Ben adamın babanla giremem ben.
<laughs>
Hıdır dayı bunlar da sat ben gidiyorum.
Hıdır dayı. Hıdır dayı bunlar kaç lira? Senin mi bunlar?
Ya ben, ben anam benim değil.
Abi tavşan beş yüz lira.
Tavşan kaç lira? Evet abi.
Şunlar da altı yüz elli lira.
altı yüz elli lira. Peki. Hadi kolay gelsin. Hıdır dayım kolay gelsin.
Kim alacak?
Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ederim akraba, sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Dayıcım kolay gelsin.
Me Mekili Hacı'nın.
Ece dayım bunlar kaç lira dedik?
Mekili Hacı'nın bura ha.
Oo horoz.
Ha kalecinin Elazığ'dan geldi ha.
Abi bunlara
Oo.
Kalecinin Elazığ'lı geldi.
iki yüz yirmi beş diyorum kardeş.
Şunlar iki yüz yirmi beş lira.
Evet.
Aa.
Şunu alırsan ikram var.
Toplu alımlarda ikramımız var.
iki yüz, iki yüz lira.
iki yüz lira. Toplu alımlarda iki yüz lira.
Evet. Evet abi.
Horozumuz var dayı. Bunlar kaç?
dört yüz elli.
dört yüz elli.
Tavuklarımız dört yüz.
Şu tavuklar dört yüz lira.
Evet.
Şu içeri de iki yüz yirmi beş değil mi abi?
Evet, iki yüz yirmi beş abi.
Toplu verirsek iki yüz liraya olacak inşallah.
Evet. Evet abi.
Peki telefon verme şansın var mı?
sıfır beş yüz otuz altı iki yüz otuz iki on yedi kırk iki.
Evet abi. Evet. on yedi kırk iki.
Evet.
Abimize ulaşırsınız arkadaşlar.
Evet abi.
Toplu alımlarda ikram yapacağım dedi.
Evet abi.
Çubuk'ta kendisi. Hayırlı işlerin olsun.
Hadi güle güle abi.
Kolay gelsin abi.
Hadi sağ ol Allah.
Dayım kolay gelsin.
Eyvallah sağ ol, bak kuşu getirdik.
Hayırlı işler.
Kuş satmaya.
Aha kaça satıyoruz?
Kardeş kuşu çek.
Ha, ha.
Hıdır Hıdır, Hıdır dayı kuşçudur.
Çektik. Idır dayım kuşçu.
Tamam mı?
Ha.
Kardeş Allah Allah.
Hıdır dayının kuşçu, Hıdır dayıya vereceğiz.
Kardeş balık tavada kuş havada belli olur.
Ah kuş havada, <laughs> balık havada.
Oo, salacağız o zaman havaya.
O
<laughs>
Uçan bak.
göreceğiz bak, iyi çek de bizi
Uçan
Ha,
Hıdır dayıyla.
uçan uçan kuşun sahibi de olmaz.
tamam çek. Olmaz mı?
Aa, bak onun sahibi olmaz.
Havada uçan kuşun sahibi olmaz.
E ha.
Tabii. Senin oraya senin. Onun oraya onun.
Aa. Eyvah. <laughs> Hadi hayırlı işler, kolay gelsin Hıdır dayım.
Teşekkür ettim abi, sağ ol.
Kolay gelsin. Aa arkadaşlar. Bakın şöyle tepeliler var. Hint horozları var. Hint tavuğu var arkadaşlar. Gelirseniz bakın. Muhabbetler var. Ben şöyle çekeyim çeşitleri. Siz geldim mi burada neler olduğunu görün arkadaşlar. Şimdi abimizi göremedim başında da. Gelince fiyatlarını alırsınız arkadaşlar.
Ayaklarını çözsem acaba kaçar mı?
Hani çeşit olarak var. Böyle gelirseniz yardımcı olurlar arkadaşlar. Burada alınıyor mu, satılıyor mu? Şurada bir heyecan var.
Güneşe doğru bak lan kadar.
Emmi aldık mı, satıyoruz mu bunları?
Satıyorum abi.
Kaç lira diyoruz abi?
beş yüz lira, şu, şu bir lira.
Hint bir lira, diğerleri beş.
Şu bir lira, yedi yüz elli, şunlar beş yüz lira.
Beşer yüz lira diyoruz şöyle. Abimiz getirmiş kaliteleri.
Tamam lan tamam biliyor. Senin sinirli olduğunu biliyorum ben.
Çeşidi var yani.
Çeşitler bol.
Çok döver. Allah maliye ferman okudu.
Hayır, ha.
Şunlar saçalı bak.
Açarlar maşallah. Bunlara yedi yüz elli mi dedin abi şuna?
Yok o da beş yüz.
O da beş yüz.
Şu yedi yüz elli, şu bir lira.
Şu bin lira, Hint bin lira, şu arkadaki yedi yüz elli.
Hı. yedi yüz elli. Şunlar beş yüz, dört yüz.
beş yüz liraya abimiz ya dört yüz beş yüz gelseniz yardımcı olur.
Şu Hint değil mi abi sarı?
Gel bir de benim şu yakışıklıyı çek lan.
Ha, oo, asıl yakışıklılar buradaymış.
Sen şu yak... Böyle bak şöyle. Güneş vururken çek ha.
Anam, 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 anam maşallah. Kaç lira dayı bu kalite?
E bunlar genellik tohumluk.
Ha, tohumlu.
dört yüz elli istiyorum, dört yüze veririm. Ben öyle katlar değilimdir ha.
Ha, hemen hemen ikramımız bol diyor.
Ha, Allah Allah.
Geleni tutar veririz.
altı yüz, yedi yüz ne bu la bir horoz
<laughs> Doğru.
Allah bu sudan olur.
Daima gelirse yardımcı olacak inşallah.
Evet hemen ya bak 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 şuna bak.
Oo, baksana ibiğini düşürmüş yakışıklı.
Evet evet bunu hakladığı tavuk hem çift yumurtluyor.
Aha. <laughs> Hadi kolay gelsin dayı, hayırlı işler.
Hadi güle güle koçum. Hiç olmazsa televizyona ver de.
Şöyle hindilerimiz de var arkadaşlar. Oo, gazlarımız güzel. Kemal abinin gazları güzel arkadaşlar. Burada
Sen bunu etini yiysen gide koy da durma.
tavuklar var, hindiler var. Kemal abim hindiler ne kadardı abi?
Gel oğlum gel.
Şimdi abi bin altı yüz.
bin altı yüz lira. Horozlar, tavuklar var. Evet arkadaşlar. Çubuk.
Ya vallahi onlar içinden ya Allah Allah.
Kaç lira abi? Selamünaleyküm.
beş yüz lira.
beş yüz lira. Bir tane mi getirdik abi?
Sattık bir tek sürüden bu kaldı.
İyi. Sattık, üst üste öbürleri gitti. Bir tane bu beş yüz lira.
Evet. Aynen öyle.
Peki hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Arkadaşlar Çubuk Hayvan Pazarı'ndaki çekimlerimi burada tamamlıyorum.
Kanatlı hayvan pazarı arkadaşlar. Gelirseniz kesimhanenin karşısında. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olup beğeni yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar.